Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Spacedesk uygulamasında internet üzerinden değil de böyle bir kablo üzerinden, şöyle LAN kabloları var ya arkadaşlar, şu şekilde. Böyle bir kablo üzerinden nasıl bağlanılacağını göstereceğim. Bu sayede hani çift monitör nasıl bağlanacak derken çift monitör nasıl yapılacağını göstereceğim inşallah. Bu sayede internet üzerinden veri yememiş oluyorsunuz ve de interneti mesela kastığı zaman ikinci monitörde hafiften bir kasmalar oluyor. Çünkü internet üzerinden olduğu için her bir veriyi aktarması lazım. Ee, internet ne kadar donarsa, kasarsa falan bağlantı kopabiliyor falan filan oluyor. O gibi sorunları gidermek için e, bir çözüm buldum. E, bu, bu tarz bir kablo bağlamak. İlk önce Spacedesk e, internet sitesine girip şu şekilde e, indirme sayfasından ana bilgisayarınız. Benim şu Casper bilgisayar ana bilgisayar. Bu da Acer. Bu da yan monitör yapmak istediğim bilgisayar. Casper bilgisayarım benim altmış dört bit Windows on. Sizin de işletim sisteminiz hangisi ise onu buradan indiriyorsunuz. Spacedesk Driver arkadaşlar, şöyle software diye. Ee, yan şeyde yani monitör olacak uygulamaya da, ay bilgisayara da şöyle dur birazcık. Heh. Bunda fare olmadığı için şey mousepad kullanmak zorunda kalıyorum, zorlanıyorum. Tamam, buna da Spacedesk Driver'ı yine indiriyorsunuz. İşletim sistemi neyse. Daha sonrasından buna bu ikinci monitör olacak ya, bunu monitör yapmak istiyoruz. Şöyle Spacedesk Viewer Software diye bir şey var. Windows on için buna tıklıyorsunuz. otuz iki bit altmış dört bit fark etmiyor. Direkt bununla e, bağlanıyorsunuz. Yani her ikisini de indirdikten sonra bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Şu şekilde ben bu bilgisayara da kurdum. Şurada gözüküyor hatta Spacedesk diye. Açılırsa. Heh. Gel, arkadaşlar kurulumu çok basit. Next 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 deyin, hemen kuruluyor zaten. Yani tikli bir tane tikli kutucuk var, onu da tikli bırakın. Firewall'la alakalı. Şimdi burada iki tane indirmiştik ya. Bir tane şöyle bir Spacedesk Viewer, bir de Spacedesk Driver'ı indirmiştik. Driver'ı kuruyorsunuz. Daha sonrasında Viewer'ı kuruyorsunuz. İkisi de aynı şekilde next next next. Firewall'a da tikli kalsın, izin verin. Arkadaşlar şimdi asıl bizim olayımıza gelelim. Ee, şimdi internet üzerinden normalde ben şimdi monitör yapmak istediğim bilgisayarda Viewer'ı açıyorum. Spacedesk Windows Viewer. Bakın direkt geldi ama internet üzerinden görüyor musunuz I P'sini? yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir beş. Bu da internete bağlı, şu anda görüntüleyelim. Bu da internete bağlı. Bu da aynı şekilde aynı internete bağlı. İkisi de bizim modeme bağlı. Şimdi böyle olunca mesela monitör, bu monitör yaptığım bilgisayarda hafif kasmalar oluyor. Çünkü internet üzerinden yapınca mesela bağlantılar kopabiliyor. Ablamlar, kardeşim falan internete çöküşünce hemen bağlantı falan kopuyor.
Onun yerine şöyle bir kabloyla, yani LAN kablosu zaten hiç kimse kullanmıyordur. Herkes de şey olduğu için. Genelde modem kutuları satın aldığın zaman modem kutusu genelde içinden çıkıyor bir tane. Bunu kullanaraktan yapmaya çalışacağız. Şu şekilde LAN yerlerine, bilgisayarların LAN yerleri var. Bunu takmalık. Oralara takıp internetsiz bir şekilde kablo üzerinden veriyi aktaracağız. Şimdilik ben kabloyu takayım, videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, kablo bağlantısı şöyle yaptık. Bu benim yan bilgisayarım, Acer olan, e, monitör yapmak istediğim bilgisayarım. Bu da ana olan, ana bilgisayar olmasını istediğim Casper bilgisayarım. Arkadaşlar şimdi Acer'den gördüğünüz gibi interneti unutuyorum. Yani bu sayede hiçbir internete bağlı değilim. Şu anda aslında şöyle Google'dan tekrardan mesela şunu indire tıklayayım. Benim şu an internetim yok. Evet, bu siteye ulaşılmıyor diyor. Ee, şöyle YouTube'u da açmaya çalışayım. Merak etme, açılıyor gibi gözüküyor ama internet yok diyor. Çünkü açılmıyor. Çünkü internet yok. Evet, burada internetten çıktım. Değil mi? Şu anda aslında kablolu bir bağlantı sağladım. Spacedesk Viewer uygulamasına çift tıklayıp açıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi zaten kablosuz olduğunun kanıtı da burada. yüz altmış dokuz iki yüz elli dört diye bir I P adresi normalde olmaz. Eğer Wi-Fi üzerinden bağlanırsanız bu genelde yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sekiz dokuz, o sondaki rakam değişebiliyor. Şimdi arkadaşlar buna çift tıklayarak bağlanacağım. Bakın arkadaşlar, monitör yapmak istediğim bilgisayarda internet yok. Ancak ana bilgisayarımda internet var. Yani ben buradan Spacedesk'in uygulamasına da girerim. Şöyle online bakın Udemy'ye de girerim. Ee, bir şeylere tıklayalım işte. Mesela bunlara da girerim yani. Çünkü internetim var burada. Monitör yapmak istediğim bilgisayarda ise yok. Şimdi connection diye bağlanıyorum. Evet, şu anda bağlanıyor arkadaşlar. Evet. Buradan büyütüp Alt Enter tuşlarını aynı veya şu View'den şöyle full screen yapıp, eh, evet geldi. Şu anda arkadaşlar mesela Google'ı bakın buradan alıp hop buraya geçirdim. Değil mi arkadaşlar? Normalde bu Acer bilgisayarda internet yok. Ama ana bilgisayarımda internet var. O yüzden hala bir yerlere bağlanabiliyorum. Şöyle B T K Akademi'ye girebiliyorum. Sitelere girebiliyorum yani istediğim herhangi bir siteye girebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Ama bağlantı ne üzerinden arkadaşlar? Şu anda internetimiz yavaş herhalde. Girmemiz sebebi o. Aynen geri geldi. Tamam. İnternetimiz yavaş olduğu için. Zaten ben de interneti yavaş olanlar veya interneti olmayanlar için bunu gösteriyorum. Bakın şu anda interneti üzerinden bir bağlantı sağlamadık. Kablo üzerinden bağlantı sağladık. Bu sayede bakın çok az bir kasma oluyor aslında.
Çok az bir kasma. Şu ana şey, şunu aşağılayayım. Heh. Evet, şu şu anda çok az bir böyle donuyormuş gibi bir şey ama donmuyor tam. Ya ana bilgisayardaki hissiyatı vermez tabii. Ana bilgisayarda hiç kasmaz yani. Kablo üzerinden veri akışı sağlandığı için arkadaşlar internetinizden yemiyor. Bu sayede internete ablanız mı çöker, kardeşiniz mi çöker, abiniz mi çöker artık takmazsınız. Sanki ana bilgisayarınızdan video izliyormuş. Hani ana, sadece ana bilgisayar kullanarak şey yapıyormuşsunuz gibi oldu. Böyle güzel bir şey oldu aslında kablolu bağlantıyla. Hem kasmaları da önlüyor arkadaşlar. Normalde bayağı ikinci monitörde bayağı böyle imleç tık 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 diye gidiyordu. Bayağı kasıyordu. Şu an bütün o kasmalar falan gitti. Çünkü internet ne kadar e, dondukça, yani internetinize ne kadar bağlantı sağlandıkça, veri akışı üzerinde oldukça internet kasmaya başlıyor bir zamandan sonra. E, daha sonra veri akışı da sağlanamıyor. E sonradan da artık böyle kasıyor, donuyor falan oluyor falan filan. Şu anda öyle bir donma yok. Şöyle geçirtebilirim. Aynen şöyle çift monitör olduğunu göstereyim. Evet arkadaşlar, siz de yapabilirsiniz. Şu LAN kablosu genelde modem kutusundan çıkıyor. Bir aldığınız modem kutusunu şey sakladıysanız falan bir bakın, vardır. Çok para vermenize gerek yok. Şu şekilde bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İyi günler, hayırlı günler.